Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemini anlatacağım. Kısmet işlemi nedir? Kısmetinizin açılması için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yapıldığında kısmetiniz açılır ve her şey hayırlı ve güzel olur. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Kağıdı nasıl çıkaracaksınız? Bilgisayar çıktısı, yani ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısıyla. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Siz de böyle bir ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötüleri kaybetmek için olan işlemi anlatıyorum. Evdeki kötülükler ve sıkıntı problemlerin ortaya kalkması için yapılan bir işlem. Bu işlem yapıldığında 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı problem ortadan kalkar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntının problemin kalktığını göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz.